Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir Zamanlar Çukurova'ya bir veda daha. Yeni sezonda taşların bir kez daha yerinden oynayacağı dizide Bir Zamanlar Çukurova'nın ilk bölümünün ana kadrosunun bir oyuncu etkili bir vedasıyla sahne alacak. Dizinin ümidi Hande Soral ilk bölümde veda edecek. Times Bey'in ATV için Adana'da çektiği Bir Zamanlar Çukurova'nın dizisinin yeni sezonu bomba bir giriş yapacağı, dizinin sezon finalinde veda eden Murat Ünalmış'ın canlandırdığı Demir Yalan'ın eski okul arkadaşı ve ortağı Hakan Gümüşoğlu'nun İbrahim Çelikoğlu hayat verecek. Hakan'ın yarım kalan hesabını görmek için Çukurova'nın geleceği diziye İntikam ve İhtiras'ın yeni başrolde olacağı, öte yandan reyting rekortmeni dizinin ayrılıklar da sürecek. Geçen sezon Bir Zamanlar Çukurova'ya Ümit karakteriyle dahil olan Hande Soral'ın ilk bölümde ekibe veda edecek. Soral yaz başına kadar Ordu'da çekilen Kuzey Yıldız İlk Aşk başrol oynayan eşi İsmail Demirci ile uzun süre ayrı kaldığı için bu kararı aldığı öğrenildi. İsmail Demirci yeni sezonda İstanbul'da çekilen Yalancı Mumları'nda rol alacak. Bir Zamanlar Çukurova'nın yeni sezon çekimleri yakın zamanda başlayacağı, Eylül'ün ortasında diziyi başlayacağı bilinmektedir. Bir Zamanlar Çukurova'dan peş peşe ayrılıklar daha da sürecek ve yeni sezonda yeni ayrılan isimler olacaktır. Yeni gelen isimse İbrahim Çelikoğlu ise diziye renk katacağı söylenmektedir ve reytingleri nasıl bir etki katacağı henüz bilinmemektedir. Bir Zamanlar Çukurova'nın yeni sezonu son sezon olarak biliniyor ve final yapacağı söylenmektedir. Yeni sezon çekimleri sürülecek dizinin yeni sezon ilk paylaşımını sizinle paylaşacağız. Siz kanala abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Her gün yeni video ile karşınızda olacağız. Sizleri seviyoruz ve şimdiden teşekkürlerimizi bildiriyoruz.